Merhaba sevgili dostlar. Öncelikle hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle borsanın biraz gidebileceği yerlere bakacağız. Bir de arkadaşlar yabancıların alıp sattığı hisselere bakacağız. Videonun konusu bu olacak. Videoya geçmeden önce kanala abone olmadıysanız abone olup videoya bir beğeni atıp like atıp bir de hype skoru verebilirsiniz. Çok sevinirim. Şimdiden iyi seyirler arkadaşlar. Yaklaşık bundan bir hafta 10 gün önce çektiğim videolarda sevgili dostlar bu düşen kırılımı gelmeden çok daha bir şey beklenmemesi gerektiğini söylemiştim. Yakından da takip ediyordum. İlk düşen kırıldıktan sonra arkadaşlar şuradaki gördüğünüz gibi bir retest yapıldı. Şöyle biraz daha yaklaştırayım size göstermek için. Şuradaki kırmızı mumları görüyorsunuzdur herhalde. Şuradaki düşen trende tekrar dokunup buradan bir yukarı aldı. Yani bir backtest'i, retestini yaptı ve tekrar yukarı gitti. Yani yön şu an bize yukarı olduğunu söylüyor. İstekli olduğunu söylüyor. Burada sevgili arkadaşlar gidebileceğimiz ilk yerlere bakarsak, gidebileceğimiz ilk yerler neresi diye sorarsanız, tabii ki de şurada gördüğünüz bakın şurada bir önemli bir direnç bölgesi varmış. 10.068, 10.000 seviyesi diyebilirsiniz buna. 10.000 10.050 arasındaki bir seviye. Hatta şuraya da şöyle yazalım. Yazamıyorum ama 10.000 diye yazalım. İkinci olarak arkadaşlar tabii ki de tepe noktası, en büyük direnç noktamız da 11.249. Buraya da 11.250 yazalım. Şöyle baktığımız zaman kabaca arkadaşlar retest onayını alan bir borsanın öncelikle 10.000, sonradan 11.250 kırmasını bekliyoruz. Ha kırar kıramaz, gelişme olur olmaz. Dünya piyasasındaki çıkacak tek bir haberle bile şöyle kocaman bir kırmızı ya da yeşil mum görebilirsiniz. Onlar bambaşka şeyler. Şu an biz teknik analiz açısından değerlendiriyoruz bunları. Hedef olarak sorduğunuz zaman 10.000 ve 11.250. Bunlar hedefler. Burayı tekrar silelim. Tekrar bir düşenimizi çizelim buraya. Bunları da gösterdikten sonra sevgili arkadaşlar pivotlara bakalım. Pivot noktaları da gayet önemli olacak. Şu an bu Cuma günkü kapanışla beraber şurada R1 direncini kırdığını görebiliyorsunuz. R'ler direnç, S'ler destek arkadaşlar. S'lerin adını biliyorum. Support'tur. Support desteklemektir de R'leri bilmiyorum. Ama R'ler direnç olarak geçiyor. Yani İngilizcesini bilmiyorum. İlk hedef olarak 9000 burada neymiş? Pivot'ta 9470 seviyeleri oraya kırılmış. İkinci olarak 10.107. Biz de ne demiştik? 10.050 seviyesi demiştik. Buradaki direnç için. Onlar da işte pivot 10.100 seviyesi çıkmış. Daha sonra R3, R4, R5 ve baktığı zaman yanlarında yazıyor gördüğünüz gibi. Bakın sarılar. Mesela 10.100, 10.521, 10.941 ve 11.361. Bunlar da olası direnç bölgeleri. Teknik açıdan direnç bölge ikisini söyledik. Bunlar arkadaşlar pivot noktalarına göre olan direnç bölgeleri. Hatta biraz daha büyütebilirsek diyeceğim. Pivot çıkar mı? Pivot kayboldu mu? Haftalık yapsam buraya nasıl olur?
Pivotlar yine kaybı. Yok, şu an oturmaya çalışıyor grafikte. Bir bakalım. Biraz bekleyelim 10-15 saniye. Oturur oturur oturmaz devam ederiz. Sanırım gelmeyecek, oturmayacak arkadaşlar. Bu kadar beklemenin de anlamı yok. Şöyle baktığımız zaman bunlar direnç. Peki destek bölgene baktığımız zaman da ola ki dirençlerden dönerse eğer 9482, daha doğrusu o pardon R1 seviyesi. Pivot seviyesi direkt 9062 pivot arkadaşlar. Support ilk destek bölgemiz 8443, 8023, 7405, 6786 ve 6158 olarak da pivot destek noktalarını görebiliyorsunuz. Kabaca Borsa İstanbul'da arkadaşlar teknik analiz olarak değerlendirdik. Umarım hoşunuza gitmiştir. Yine aklınıza takılan bir şeyler varsa lütfen yorumlar kısmında bana yazmayı unutmayınız. İkinci olarak araştırma bölümünden yabancı işlemlerine bakalım. Yabancı işlemlerinde de sevgili arkadaşlar BIST 30'dan gidelim ilk önce. Bakalım yabancılar hangi hisseleri almışlar, hangi hisseleri satmışlar. Buralarda arkadaşlar tek tek okuyordum ama tek tek okumayayım. Bunları siz videoyu bir durdurursunuz, incelersiniz. Burada oran olarak fazla alınmış hisseler baştan sona doğru sıralanıyor diye düşünüyorum. Bakayım. Mesela gübre çok ufak alınmış. Evet, azdan çoktan aza doğru sıralanıyor. Burada en yüksek Pegasus alınmış gördüğünüz gibi. Ve şu an yabancıların güncel oranı %32'ymiş. Oransal olarak da %7'lik bir artış yaşanmış. Astor hisselerinde yabancılar güncel olarak %13 seviyesinde ve oran değişimi %1 artmış. Emlak Konut da arkadaşlar güncel oranları yabancının şu an hissenin içinde %20.52 içindeymiş ve artış olarak da bir haftalık değişimde %33, pardon %33 yanlış oldu. %0.33 yani binde 33 oldu bu. Enka İnşaat burada da yabancılar şu an %32 içinde, binde 31 oranında da bir değişim var. Hani pozitif olarak bir değişim var. Negatif olsa satışlar zaten burada eksi olarak göstereceğim onları da. Kontrolmatik'te de arkadaşlar binde 26 şeklinde bir yükseliş var. Şu an yabancılar %11 içinde. Hektaş, Kardemir'de, Gübre ve Sasa'da diğer yabancıların <coughs> tercih ettiği hisseler. Pardon. Ama burada bir hata var galiba yazımda. Burada 3 milyon lot azalmış gibi gözüküyor. Ya da bir hata vardır bilmiyorum. En Sasa'yı ya bakmamak daha doğru şu an. Yabancı payı en sağda da grafikte de arkadaşlar fiyat değişimini görebiliyorsunuz. Bunlar da bir haftalık fiyat değişimleri. Mesela en çok Pegasus alınmışken %6 düşmüş. Ama mesela çok çok az alınmasına rağmen gübre yani neredeyse pek değişim olmamış bile. Binde 5 değişim olmuş. Bakın %7 nerede? Binde 5 nerede yani?
O %7 dediğiniz binde 70 anlamına geliyor aslında. Yani binde 70 artan payı artan bir hisse %6 düşerken binde sadece 5 artmasına rağmen %9.70'de yukarı gitmiş. Hani şunu anlatmaya çalışıyorum. Kolaycılığa kaçıp işte şu hisselerde efendime söyleyeyim en çok alınmamış hemen biz de alalım yükselsin değil olay. Burada yapmanız gereken tek bir şeye bakın. Zaten hisse alırken arkadaşlar tek bir değişkene bakmamanız lazım. Burada da zaten bilmeyen arkadaşlarımız çok. Bunlarla ilgili de aslında bir şey düşünüyorum. Detaylı videolar çekmeyi. Hani borsaya hiç bilmeyenler içinden de sıfırdan bir başlamayı düşünüyorum aslında. Onları da istiyorsanız yorumlar kısmına bakın. Lakin düşünüyorum da hemen yarın yapabileceğim bir şey değil. Çünkü ikinci bir YouTube kanalım var arkadaşlar. Bunları size göstereyim şöyle. İndirim mühendisi diye. Burada da insanlar bildiğiniz gibi Türkiye'de arkadaşlar yüksek enflasyonla mücadele ediyorlar. Burada da ben indirime girmiş ürünleri yani katalogları falan paylaşıyorum. İsteyenler indirim mühendisi kanalımı da takip edebilirler. Burada sevgili arkadaşlar bir boşluk bulduğum zaman size sıfırdan yani faiz ilişkisi, yatırımların, borsanın faiz, ekonomi, makro iktisat değişkenleri falan hepsini anlatmayı düşünüyorum aslında. Ama şimdilik size arkadaşlar şöyle söyleyeyim ben size. Sadece bunlara bakarak olmaz. Bu hissenin temel analizini yapacaksınız. Yani biliyorsanız aranızda bilenler varsa indirgenmiş nakit akımları değerine göre hesaplayacaksınız. Yani gelecekteki 5-10 yıllık fiyatına göre bugün ne durumdayız? İskontolu mu, pahalı mı? Başka neye göre bakacaksınız? Tabii ki de temel analize göre bakacaksınız. Şirketin borçluluk durumu, karlılık durumu, bunlar çok değerli şeyler. Bu gibi değişkenlere baktıktan sonra yani fiyat da tabii ki de biraz uygun seviyelerdeyse zaten kaliteli şirketler düşerken alınır. Çıkarken ben çok hisse almam ama farklı strateji yapanlar da var. Çıkarken alanlar da var. Zaten çıkıyor biraz daha giderse hani içine bineyim diye. Bunlar biraz daha alım satım stratejileri. Onlara bakarak tabii ki de alabilirsiniz. Yapı Kredi Bankası'na bakalım. Yabancı payı en çok azalan hisseler. Yapı Kredi Bankası %1.16'lık bir düşüş yaşamış ve güncel oranları şu an %30.86. Yabancının içinde bulunduğu pay. İşçi TR, Akbank gördüğümüz gibi ilk üçü bankacılık hisselerinde biraz satışlar olmuş bu hafta. Bu hafta bankacılık hisselerini satmışlar. Türk Hava Yolları, Migros, Kozal, Sabancı Holding, Tüpraş, Bimaş ve Koç Holding de yabancının diğer paylarını azalttığı hisseler. Burada Gözüme çarpan ya da dikkat çekecek kadar büyük bir satış yok. Yani biraz mesela alışlar daha agresifken satışlar daha defansif arkadaşlar. Çok hani satışların yüzdesi olarak değişimi çok yüksek değil yani düşük. Yani %1'ini satmış mesela. %0.46'sını yani binde 46. Bunlar düşük rakamlar. Mesela bakın alışlara Pegasus'ta %7'lik agresif bir alım yapılmış. En basitinden. Ama satışlar o kadar agresif gelmemiş. Ha mesela şunu da düşebilirsiniz. Bakın alanlardan düşen olabiliyorken satılanlardan da miktarı ama az ama çok. Satılanlardan mesela yükseliş olabiliyor. Mesela burada yabancılar Akbank hissesini binde 70 oranında satmışken %10'luk bir yükseliş yaşamış hisse. Hani biraz da kısa vadeli metriklerden trade etmekten, traderlık gibi düşünmekten vazgeçmeniz lazım. Biraz da temel metriklere odaklanıp bu temel metriklerden arkadaşlar hisseleri biraz da orta uzun vade düşünüp o şirkete siz sahipmişsiniz gibi alırsanız çok daha iyi olur. Mesela şöyle düşünmeniz lazım. Elimde kağıt var. Elinizde kağıt değil arkadaşlar. Böyle öncelikle bu zihniyetten ve bu kafa yapısından çıkmanız lazım. Siz mesela bankacılık mesela sektörünü beğeniyor olabilirsiniz. Ya bunu hep anlatıyorum ama yani çok da fazla sonra Twitter'da olsun, YouTube'da olsun görüyorum batanları çok büyük zarar olduğunu. Anlayana kadar anlattıklarımdan olumsuz yorum gelmeyene kadar ben anlatmaya ısrar edeceğim. Mesela siz bankacılık sektörünü beğeniyorsunuz diyelim ama paranız yok. O kadar. Çünkü bir banka kurmak falan arkadaşlar çok yüksek bir sermaye gerekliliği. Ama şöyle diyor mesela Yapı Kredi Bankası, Akbank, mesela başka hangi bankalar var? İş Bankası, Halkbank gibi bankalar. Diyor ki kardeşim diyor, madem senin o kadar paran yok diyor, bak diyor ben bu kadar belli bir payımı halka arz etmişim yıllar önce diyor. Benim sizin borsada alabileceğiniz hisse senetlerim var diyor. Gel bundan al. Benim ortağım oldu yani. O gözle bakarsanız sadece bankacılık değil tabii ki de. Hava yolları olabilir, perakende olabilir, maden olabilir, holding olabilir, Tüpraş gibi enerji şirketi olabilir, bir maçta Migros gibi arkadaşlar perakende şirketi, Koç Holding'de bir holding, iştirakleri falan var. Hani bunlara bakarak yatırım yaparsanız tabii ki de çok daha iyi olur. Umarım kafanızı şişirmemişimdir. Ne anlatıyor bu dememişsinizdir. BIST 50'ye bakalım. BIST 50 hisselerine. Alışlarda değişiklik var mı içeri giren? Enka yok. CVN Enerji var burada gördüğünüz gibi. Europower var. Kontrolmatik var. Bunlar çıktı. Alışlarda. TAV Havalimanları. Satışlarda da ODAŞ hisselerinde biraz ufak bir satış var. Binde 49 oranında. Şok marketlerde çıktı binde 40 oranında. Başka da çıkmadı herhalde. Sizlere arkadaşlar video durdurup incelemeniz için BIST 100'ü de göstereyim. BIST 100'deki yabancı payı en çok artan ve azalan hisseler.
Mesela Bin Yatırım Holding varmış. Örnek veriyorum. Çimsa varmış. Burada ne varmış? Altınay Savunma var. SD Uzay Teknolojileri var. Son olarak da BIST genele bakalım. Bunları da dediğim gibi şey yapabilirsiniz. Videoyu durdurup tek tek kendiniz inceleyip analiz edebilirsiniz. Buradan da cari hisse yabancı oranına geçelim. Yabancı payı. Ya ben bu Ray Sigorta'yı yani çok uzun yıllar arkadaşlar. Belki 2-3 yıldır bu yabancı paylarına bakıyorum ben. Hep yani bir Ray Sigorta hep birinci görüyorum. Hep en üstte bu kadar yabancı payı var. Ama mesela bu yabancı payı değişimlerinde de hani hatırlayamayacağım kadar az görmüşümdür ben bu hisseyi. Değişim olduğu zaman. Yani satmıyorlar mı, almıyorlar mı ben anlamadım. Öyle kalıyor. Eğer Ray Sigorta ile ilgili çok daha derinsel bilgi olan arkadaşlar varsa bu benim özel kişisel merakım haline gelmeye başladı. Yorumlarda isteyen yazabilir. Ben de bilgi sahibi olmuş olurum. Bunlar da yabancı payı en çok olan hisseler arkadaşlar. BIST genelden bakıyorum bir de özellikle. İsterseniz tabii ki de BIST 100'deki hisselerden de bakabilirsiniz. Coca-Cola hissesi en üstteyken TAV Havalimanları ikinci sırada falan. BIST 100 böyle. BIST genelde arkadaşlar en yüksek Ray Sigorta. Artış ve düşüş trendi olanlara bakalım. Astor hisseleri 13 gündür bir yabancı payı artış trendi olan bir hisseymiş. Reeder hisseleri 12 gündür. Enka, TAV Havalimanları. Bunlar yabancı payı artış hissesi olan hisselerken yabancı payı düşüş trendi olan hisseler de arkadaşlar. Migros, Yapı Kredi Bankası, Vestel, Smart, Batıçim, yanlış söylemediysem Türk Hava Yolları, BİM, Akbank. Bu tarz hisseler de şu an Vestel düşen olan hisseler. Bir de son olarak size BIST geneli açayım. Genelde de dediğimiz gibi videoyu durdurup tek tek böyle bakabilirsiniz. Şu an burada BIST geneldeki alınan hisseler, BIST geneldeki trend olarak satılan hisseler. Video bu kadardı. Dediğimiz gibi aklınıza takılan bir şey varsa arkadaşlar lütfen bana yazın. Hatta bana video fikri bile verebilirsiniz. Bazen video fikri bulmakta da zorlanıyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.